Merhabalar herkese, sevgiler. Dünyayı güzelleştiren karizmatik erkekler balıklar, güzel kadınlar balıklar, hoş geldiniz kanalımıza. Ee, videomuzu izlemeden önce abone olmayı lütfen rica ediyorum, unutmayın. Alma verme dengesi açısından Aralık ayında öncelikle sizlere muhteşem, huzurlu, sağlık dolu, aşk dolu, para dolu, ilişkisi olmayan balıklara güzel sevgililer, güzel adamlar, yakışıklı adamlar, güzel kadınlar diliyorum. İnşallah bol da paralar diliyorum. Hemen bir Aralık itibariyle balıkçı Merkür senin on birinci evine yerleşiyor. on birinci ev konularında senin kariyerini, e, hedeflerini belirleyen, işle ilgili olan pazarlama, satış, reklam, sosyal medya ile ilgili yapmış olduğun işleri destekliyor bu anlamda. Tamam mı? Vakıf, dernek, sistem kurma, yeni yapılandırma bu alanlarını destekliyor. iki ile dört Aralık arasında Satürn var. Satürn senin birinci evinde balık. Yani bir kararı temsil eder Satürn. Doğru kararı temsil eder. E, yapmış olduğun hataları bir araya toplayıp bunları da hangi yol izlemen gerektiği konusunda sana destek verir Satürn. Aslında sert bir açı gibi görünür ama bizi profesyonelleştirmek, geliştirmek ve dönüştürmek için uygundur bunlar. Aşkı simgeler, ilişkiyi simgeler aynı zamanda. iki ile dört Aralık'ta e, bu zorlayıcı etki özellikle senin kardeş ilişkilerinde, aşk ilişkilerinde, evlilik ilişkilerinde bir ego savaşına girmeni e, destekler. Kötü anlamda destekleyebilir ama bunu iyiye çevirmek senin sakinliğine olabilecek bir şeydir. Bu tarihlere çok dikkat etmen gerekiyor. Şimdi beş Aralık'ta Venüs senin dokuzuncu evinde. Burada eğitim konuları, işte uzaktan akrabalar, uzaktan yapılan işler, uzaktan gelen haberler bu alanları destekliyor. Aşklar, uzak ilişkiler. Buradasın, İstanbul'dasın, Diyarbakır'dan birisiyle tanışıyorsun ama anlaşıyorsun, devam edersin. Ya da ne bileyim uzaktan e, hiç görmediğin uzun zamandır bir akraba konuları vardır. Aile uzaktadır. E, bir anda bir yol açılır ve onlarla görüşebilirsin. Yani uzaklığı temsil ediyor e, beş Aralık Venüs dokuzuncu evindeki. Şimdi altı Aralık'a geleceksem, e, bu altı Aralık'ta senin uğurlu günlerinden bir tanesi. Bir kere fırsatlar önüne sunuluyor. Daha önce yapmış olduğun yarım bırakılan işlerin tamamlanma süreci aynı zamanda yeni fırsatlar, yeni bir fikir, bir ampul yanabilir mesela. Evet, hani bu başarıya ben böyle gidebilirim gibi bir fırsat gelebilir. Şimdi yedi dokuz Aralık Merkür Jüpiter üçgeni var. on birinci evinde senin sosyal çevreni, yeni projelerini, yeni bakış açılarını, sanatsal yönlerini ortaya çıkıcı, çıkaracak ve seni bu alanda destekleyecek olan bir yapıdır bu.
İşte yeni insanlarla tanışma, yeni bir ilişkiye başlama, yeni bir işe başlama, taşınma. Yani hiç hesapta olmayan işlerle ilgili. Şimdi on bir on iki Aralık Merkür Venüs kavuşumu oluyor. Burada e, seni destekleyecek olan yeteneklerin. Yeteneklerin vardı ama kullanmıyordun. E, yeteneklerin vardı, e, fikirdi ama eylem değildi. Bunlar eyleme geçiyor. E, evet, artık hareket etmen gereken bir döneme giriyorsun ve o konuda eyleme başlayıp bunu başarıyla bitirebilirsin. E, aynı hataları yaparak başarısızlıkla da sonlanabilir. Bu tamamen senin olay, olayların biçimine yaklaşım şeklinle ilgili olan bir şey. Burada sana bir destek var ama fırsatı değerlendirme konusu tamamen sana bırakılmış bir şey. Şimdi on üç Aralık'ta onuncu evde bir yeni ay var. Senin onuncu evinde gerçekleşiyor. Kariyer hayatın, işlerin yoğun olduğu, kariyerine daha fazla neler katabilirsin? İş anlamında daha nasıl büyüyebilirsin? Bir ilişki var, bu biraz rutin. Bunu nasıl daha güzel canlandırabilirsin? Bu alanları destekliyor. İşte toplum önünde duruşun nasıl olursa sen daha güvende hissedersin. Bu alanlarında seni bir uyarma tekniği var. İşte yeni adımlar, sosyal medya tanışmaları, yeni ilişkiler. Bu alanlarda destek görüyorsun. on altı on yedi Güneş Neptün kavuşumu var. Yani bunlar çok uygun tarihler değil balık. Çünkü bu dönemde gerginliklerin çok olduğu, yanlış anlaşılmaların çok olduğu, aslında iyi niyetli bir şey söylersen karşı tarafa bunun yanlış geçebileceği bir dönem. Bu dönemde kimseye tutamayacağın söz verme balık. Ya da bir işe kalkışma. Burası biraz gergin, tamam mı? Ama Merkür'ün on yedi on dokuz Jüpiter'le kavuşumu bu anlamda seni destekliyor, rahatlatıyor biraz. Eğer bir küsme varsa ve bu seni rahatsız ediyorsa, uzun süreliyse bir barışmalar sağlanabiliyor. İlişki uzun zamandır görüşmüyordun, küstünüz, barışabilirsiniz. Arkadaş olarak devam edebilirsiniz gibi. Ondan sonra uzun süre görüşmediğin insanları temsil ediyor. Uzun süredir görmüyordun bir arkadaşını, göresin geldi ya da ondan bir haber geldi. Bu haber konularını e, destekliyor. yirmi yirmi bir Venüs-Uranüs karşıtı. Venüs-Uranüs e, bize burada ne anlatıyor? Ani olaylar. Ani. Mesela aniden taşınmak zorunda kaldın, atıyorum. Aniden bir yolculuk yapmak zorunda kaldın. Hiç hesapta yok. Aniden bir sürpriz oldu. Ya da aniden hayatının aşkını buldun. Aniden bir bitiş oldu. Bir, böyle bir şok etkisi gibi. Tamam mı? yirmi iki Güneş on birinci evinde, Güneş'in on birinci evinde olması sana yine şaşırtıcı olaylarla geliyor. Yine beklenmedik olaylar geliyor. Yine ani hareketler, fevri davranışlar. İşte aileyle ilgili olan, kardeşlerle ilgili olan ego savaşları. Bize burada e, Güneş bunu anlatıyor. Şaşırtıcı gündemleri. Şimdi yirmi dört yirmi beş Aralık. Güneş Satürn kavuşumu var. Yani burada senin dayanıklılığını tespit ediyor. Çok dayanıklı olman gereken bir döneme giriyorsun. İstikrar ve dayanıklılığının sınandığı bir tarih bu. İşte işlerin biraz hafifti, daha yoğunlaştı. Sen artık hani bu yoğunluktan bunaldın. Ee, aile hayatın biraz monotondu ama hızlandı. Ama sen bunu takip edemiyorsun diye bir panik halle giriyorsun. Bu da geçiş bir dönemi. İşte yirmi dört yirmi beş. Ee, bu tarihte de e, geçmişten gelen hayallerin tekrar gündeme gelmesi, önüne gelmesi, senin bunları tekrar bir yapılandırma gündeminle ilgili destekleniyor. yirmi yedi Aralık'ta beşinci evinde bir dolunay var balık. Bu dolunay çocukla ilgili, ilişkilerle ilgili, aile hayatıyla ilgili. E, bu problemler neyse, daha önce çözemediğin olaylar neyse, e, kardeşlerinle ilgili problemlerinde aşamadıkların neyse, bunu önüne getiriyor. Burada bir destek var. Aslında kötü gibi duruyor, e, bir bitiş gibi duruyor. Ama o bitiş yeni bir başlangıç. Hani bu yol doğru değildi. Dolunay ne anlatmaya çalışıyor bize Dolunay dönemlerinde? Bizim ne anlamamız gerekiyor? Evet, bu yoldan gittin. Bu zamana kadar bu yol seni besledi. Ama bu yol artık seni beslemiyor. Ben o yüzden bunu bitiriyorum. Bu bitirme sürecinde de bir boşluğa düşebilirsin. O boşluğun adı aslında alışkanlıktır. Yeni yollar mutlaka açılacaktır. Dolunay bizi bu anlamda destekler aslında. Tamam mı? Şimdi yirmi sekiz Aralık'ta Merkür Mars. Merkür Mars etkileşimi biraz sert bir açıdır balık. Yani Mars serttir. Hani Merkür'ün biraz daha destekleyici bir tarafı vardır ama Mars'ta agresiflikler, ses tonlarının yükselmeleri, seslerin çok yüksek çıkmaları, ego savaşları, kavgalar. Burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. İlişkilerimizde, iş yerimizde, aile yaşantımızda daha sakin olmamız gerekiyor. Bu tarihte dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam mı?
Şimdi ama aynı zamanda bir de iyileşme tarafını destekliyor Merkür. Yani parasal konularda iyileşme, e, emeklerinin karşılığını alma ya da yatırımlarının karşılığını alma. İş anlamında seni destekleyen bir e, maddi para iyileşmesi var Merkür'de. Şimdi yirmi dokuz Aralık'ta Mars-Neptün e, kavuşumu var. Yine Mars'la Neptün'ün bir arada olması biraz e, bizi ürkütebilen bir şeydir. Yani bu dönemde ne olur? Dolandırıcılıklar çok olur, kandırılmalar çok olur, aldatmalar olur, aldanılmalar olur. E, yani her zaman söylüyoruz, bilmediğiniz borsa şirketlerine yatırım yapmayın mesela. O dönem bilmediğimiz sitelerden alışveriş yapmayalım mesela. Çünkü hani bazı borsa şirketleri işte yüz lira yatır, beş yüz lira kazan. Bu dönemde böyle yatırım işlerine girmeyelim, doğru olmayacaktır. Aynı zamanda seni zorlayan bir etkisi de var bu dönemin. Yani iş yoğunluğu olabilir, dayanıklılığını e, tespit edecek olan bir gökyüzü. Aslında seni iyileştirmeye, dönüştürmeye uğraşan bir gökyüzü var burada. Şimdi kariyerde zorlanmalar var. Kariyerde önünü görememe, yönünü görememe var. İşi sonlandırma var ya da başka bir kapı isteme, başka kafa karışıklığı var bu dönemde yirmi dokuz Aralık'ta. O yüzden yirmi dokuz Aralık'ta çok böyle büyük fevri kararlar değil de, hayatımızı etkileyecek kararlar değil de daha rutin günlük hayatımıza devam edip kendi içimize dönmemiz gereken balıkçım bir tarih yirmi dokuz Aralık. Şimdi otuz otuz bir bütün burçlarda olduğu gibi Jüpiter durağında. Yani durağan dönemlerinde aslında yılın da sonu olduğu için biraz dinlenme, yeni yılı karşılama, bir de hani o dönemler tatil olduğu için daha sakin yaşama geçme, daha minimum yaşama geçme, daha hareket halinde olmama gibi bir strateji uygulamamız gerekiyor bu dönemde. Şimdi yılın son burç olan sevgili balıkların analizlerini de yaptık. Yeni yılda tekrar görüşmek üzere balıkçığım. Kendine çok iyi bak, sevgiler diliyorum.